Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği iki bin yirmi üç yılının on üçüncü Yönetim Kurulu toplantısını Murat Kıran'ın başkanlığında gerçekleştirdi. GİSBİR Yönetim Kurulu üyelerinin katıldığı toplantıda Türkiye'nin gemi inşa sektöründeki mevcut durumu ve sektörün geleceği hakkındaki konular görüşüldü. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Vekili Elif Ceren Gülcek, gerçekleştirdikleri toplantının ardındansa şu notları aktardı.
Gemi Mühendisleri Odası'ndan gelen bir arama kurtarma faaliyetlerine dair bir ekip oluşturulması talebi var. Ee, biliyorsunuz altı Şubat'ta gerçekleşen e, depremden sonra insanların biraz daha bilinçlenmesi ve birbirimize daha çok yardım edebilmek için bu tür eğitimlere ihtiyacımız var. E, sektör olarak da e, güçlü bir sektörüz. Hem fiziksel olarak hem de birbirimize olan bağlılığımız, e, yardımlaşmamız, yani organizasyonumuz çok iyiydi depremde de. E, buna dair işte sektörümüzün bilinçlenmesi ve e, Allah korusun ama gerekirse hani yardım edebilmek adına böyle bir eğitim faaliyeti düzenlenecek.
Daha önceki yönetim kurulu toplantılarında almış oldukları kararların süreçlerini de görüştüklerini belirten Elif Ceren Gülcek, sözlerini şu şekilde tamamladı.
Projelerimiz ne durumda, nasıl gidiyor? E, gerçekleştirdiğimiz e, projeler e, ve kararlar. Bunları konuştuk. Bugünkü gündemimiz kısaydı bizim olağan toplantılarımıza nazaran. Teşekkür ediyorum herkese.